Bu eğitimde bir detail item'ın nasıl oluşturulacağını bir I-beam üzerinden inceleyeceğiz. Yani bir structural member üzerinden bir detail item'ın nerede e, ve nasıl oluşturabileceğini inceleyeceğiz. Bu detail item oluştururken hangi template'in kullanılması gerekeceğini inceleyeceğiz. Şurada görmüş olduğunuz referans plane'lerin, line'ların, taramaların, e, parametrik ilişkilendirmelerin ve ölçü vermelerin nasıl e, olacağını inceleyeceğiz. Bu oluşturacağımız detail item'ın tiplerinin nasıl girileceğini öğreneceğiz. Sizin de görmüş olduğunuz gibi burada birden fazla tip bulunmaktadır. U P N otuzdan başlayıp yüze kadar olan tipler burada oluşturulmuş ve her bir tip için olan değerler birbirinden farklı olacak şekilde ayarlanmıştır. Bunun hemen sonrasında ise yapacağımız bu hazırlamış olduğumuz detail item'ı projemiz içerisinde yüklemek ve kullanmak olacaktır. Nasıl kullanacağını, nereden bu detail item'lara ulaşılabileceğini e, göstereceğim. E, bununla birlikte ise e, Revit yazılımın içerisinde birden fazla detail item bulunmaktadır. Yani hazır bir şekilde oluşturulmuş ve yazılıma gelen birden fazla detail item bulunmaktadır. Bu detail item'lara ise nereden ulaşabileceğinizi, hangi klasörün içerisinde bulabileceğinizi yine bu eğitim içerisinde inceleyeceğiz. Ee, bu eğitim sonunda bir detail item oluşturabileceksiniz. Bu detail item'ı e, burada temel anlamda öğrendiğiniz için farklı formlarda, farklı şekillerde detail item'larda geliştirebileceksiniz.